Bu intikamın peşinden gitmeyeceksin. Bizim peşinden gitmemiz gereken yeni ihtimalimiz var. Ona tutunacağız.
Bundan böyle ben ne diyorsam onu yapacaksınız. Hepiniz.
Eşref'i azledeceğiz. Yetimlerden atacağız.
Abuk subuk konuşup beni rezil etme.
Bize kin dolu, nefret dolu biri lazım.
Bırakaydın da onu iyice kafasına sıkaydım.
Aynı kaderi paylaşıyoruz diye yaptığın iyiliği sırtıma yük mü ettin şimdi?
Ben Eşref'le bu konuyu hiç konuşmadım.
Bunlara söz geçiremeyince benim ailem oldu.
Emniyete gitmemiz lazım.
Yaptığımız şey gideceğiz yine. Biz görmedik.
Duymadık.
Bilmiyoruz.
O da aynı şebekedenmiş. Kim ulan bunlar? Ha? Hangi kanat? Hangi klik?
Siz de düşünce ve fikirlerinizi yorumlara bırakmayı, videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Dizimi biz zaten içindeyiz.